O 1 milyonu aşan Tema Vakfı gönüllü ailesinden iki gönüllü dostumuzu sahneye davet etmek istiyorum. İçimden bir ses çok güzel haberler vermeye geldiklerini söylüyor. Alkışlarınızla Sedef Avcı ve Kıvanç Kasabalı geliyor.
Merhaba. Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Biz size güzel haberler vermeye geldik. İçeride çok güzel bir heyecan var. Sizi de bekletmeden bu güzel haberi birlikte vermek istiyoruz.
Evet, çok çok da uzatmadan aldığımız haberi bence yayınlayalım.
Tabii.
Nedir?
Evet, söyleyebilir miyim?
Kaç? Kaç oldu?
Evet.
Kaç?
80 bine ulaştık.
Evet.
Harika. 80 bin. Haritamız yeşeriyor.
Çok az kaldı.
Evet, biz uzun yıllardır Tema'nın gönüllü üyeleri olarak destek olmaya çalışıyoruz. Oğlumuz da bizimle 5 yıldır Tema'nın gönüllü üyesi. 2018 yılında İstanbul Maratonu'nda birlikte koştuk ve Aşık Kardeşliği için. Bunun amacı da burada elde edilen gelirle Türkiye'nin birçok yerinde çocuklara doğa eğitimi vermekti. Ve toplamında 5 milyon çocuğa doğayla ilgili eğitim verildi. Bu da çok güzel bir şey çünkü eğitim bu konuda çok önemli ve çocukların ilk önce doğayı sevmesi, sonrasında da koruması gerekiyor. Biz de bir anne baba olarak bu yönde temayı ayrıca destekliyoruz.
Evet. Evet. Sedef'in de dediği gibi İstanbul Maratonu'ndan sonra biz tabii boş durmadık. Edirne'ye gittik. Hatıra Ormanı'nda fidan ekiminde bizzat kendimiz yer aldık. Bizim ektiğimiz fidanlar yaklaşık 4 senelik oldu. Tema da tabii bu süre zarfında 3 sene boyunca ektiğimiz fidanları tek tek kontrol ediyor. Kuruyan fidanların yerine yenilerini ekiyorlar sağ olsunlar. Biz de elimizden geldiğince tabii ki Tema'nın her zaman yanındayız. Gönül elçisi olmaya devam edeceğiz. O yüzden bu akşam için sizden de ricamız fidan yazıp 34-64'e gönderip bir destekte bulunmanızdır. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Destekleyen herkese de ve salondaki herkese de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Şahanesiniz. Alkışlarla uğurluyoruz. Sedef Avcı, Kıvanç Kasabalı verdikleri şahane mesajlar ve süper haberlerle, alkışlarla aramızdan ayrıldılar.